Şimdi 15 Mayıs 1919'a gidelim. Sizin bizimle paylaştığınız ve kitabınızda da yer alan bazı fotoğraflar var. İlk önce bir İzmir'e gidelim. Bir İzmir fotoğrafı var ilk önce. Onu görelim. Ardından İzmir fotoğraflarıyla başlayalım. Ama bu tabii Paris Barış Konferansı.
Paris Barış Konferansı, evet, dört büyükler.
Evet. Dört büyükler, yavaş yavaş aslında iş olgunlaşıyor. Hemen ardından geçelim. Tek tek fotoğraflara bir bakalım.
Bu Sevr olduğunu düşünüyorum ben.
Sevr görüntüsü, evet. Maalesef ve ardından askerler gemilere bindiriliyor.
Evet, yavaş yavaş, evet, Yunan ordusu.
Yunan tabii seçkin alayı da var başta, İzmir'e ilk çıkanlar. Ve İzmir'de kordon boyu, tabii azınlıklar ya da işte yabancılar, gayrimüslimler neyse büyük sevinçle karşılanan Yunan alayı.
Ah, evet.
İlk günler, ilk saatler hatta çekilen fotoğraflar.
Evet.
İzmir'in işgali 15 Mayıs 1919. 4 gün sonra
Hrisostomos ve Paraskevopoulos ve arkada Stergiadis'i görüyorum şu anda.
bütün bunlar işgalci ordunun komutanları İzmir'e.
Evet, yani Hrisostomos çok biliyorsunuz İzmir Metropoliti çok meşhurdur.
Metropoliti.
Paraskevopoulos zaten Küçük Asya Ordusu Başkomutanı. Stergiadis de İzmir Yüksek Komiseri.
Evet. Devam edelim tek tek. Evet. Bu meşhur ne alayıydı?
Evzon Alayı, eğer izleyiciler dikkat ederse arkada Venizelos'un evet, yani bir afişi var.
Evzon alayı. Şurada sol tarafta afişi var. Görüyoruz. Herhalde burada kordon boyu olsa gerek ya da kemer altına doğru giriş. Devam edelim. Tam yeri tabii İzmir'de.
Evet, ben de bir İzmirli olmadığım için maalesef.
Ben İzmir'de büyüdüğüm için evet.
<laughs>
Evet, yine kordon bölgesi, yani bugün pasaport olarak adlandırdığımız bölgeden çıkış yaptıklarını biliyoruz. Devam edelim. Evet, maalesef İzmir'imizin tabii bu işgal görüntüleri. Siz bu fotoğrafların önemli bir bölümünü tekrar tabii hani hem Yunan arşivlerinden hem de farklı kaynaklardan derlediniz anladığım kadarıyla.
Evet, bunlar orijinal kaynaklardan alınmış fotoğraflar ama benim bizzat telifini aldığım, biraz sonra muhtemelen ekrana yansıyacak fotoğraflar da var. Ya, çünkü ben aklımda kalan 6000 fotoğraf taradım Yunanistan'da, Genelkurmay'da.
Değil mi?
Muazzam fotoğraflardı mesela. Ancak tabii ki telif olarak bana belli bir limiti verebiliyorlardı. İşte biraz Savunma Bakanlığı'ndan, biraz Genelkurmay'dan, Paraskevopoulos'un arşivinden derlediğim 30-40 tane fotoğraf var.
Yunan ordusu peki Anadolu'ya çıkarken ne kadar organizeydi?
Oldukça organizeydiler. Yani çünkü şöyle bir şey var, bu Paris Barış Konferansı kararları içerisinde zaten netleşmişti. Bu noktada yani Yunan ordusu 15 Mayıs'ta İzmir'e çıktığı zaman bütün bunun hazırlıklarının yapıldığı telgraflarla, Dışişleri Bakanlığı'nda derlediğim telgraflarla saniye saniye hesap edilmiş, gizli tabii ki yazışmalar bunlar. Şöyle söyleyebilirim, ordu İzmir'e ayak basana kadar yolda öğreniyor nereye gittiğini. Askerin bile haberi yok. O kadar gizli yürütülüyor İzmir'in işgal ya da ordunun karaya ayak basma süreci. Ve Eleftherios Venizelos'un Paris'ten gönderdiği bütün telgraflarda çok ciddi bir tedirginlik ve hafif de öfke var. Çünkü bir şeyi hatalı yaparsa her şeyin darmaduman olacağını. İşte o Megali İdea'nın işte yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ve şimdi ufak bir hatayla her şeyi bozarız.
Çökebileceğini.
Evet, ama bunu daha sonra 15 Mayıs'ta bizzat Yunan askeri yapacak. Yani çünkü girdiği andan itibaren olaylar o kadar ciddi bir boyuta gelecek ki. Yani Venizelos Paris'ten çok ciddi uyarıları olan telgraflar göndermiştir mesela.
Peki yani gerçekten hani bir üstün ordu muydu yoksa hani bu bir müttefik propagandası mıydı?
Şimdi bu konuda harp tarihçiliği yani bunun üstün olmayan bir ordu olduğunu söyleyemez. Çünkü yani Yunan ordusu da düzenli bir ordu ve Fransızlar konusunda özellikle, yani Fransız generaller konusunda eğitim almış, Almanlar konusunda mesela çok ileri teknolojileri kullanmış bir ordu. Geldiği zaman tabii ki yani Evzon alayı burada çok büyük bir miktardan bahsedemeyiz ama daha sonra Anadolu'ya gönderileceklerle beraber işte Epir ordusu gibi mesela çeşitli desteklerle büyütülmüş bir ordu. Burada yanılmıyorsam
Tam kapasite yaklaşık ne kadar yani en üst seviyeye ulaştığında?
bunu tabii ki rakamsal olarak hatırlamıyorum çünkü dediğim gibi ben siyasi tarihçiyim ve harp tarihçiliği konusunda kafamda kalmadı ama kitapta bunu Genelkurmay'dan aldığım belgelerde ifade ettim.
Evet, tabii.
Dolayısıyla şu anda eğer bir yani ifadeyi kullanırsam burada Selim Erdoğan'ı <laughs> iade etmem gerekecek.
Tabii. Tabii, anladım.
Hata yapma payım yüksek.
Anlıyorum. Peki diğer taraftan tabii ordu karaya çıktı. Ege işgal edilecek. Önce İzmir işgal edecek. Daha sonra yavaş yavaş kasabalar, kentler işgal ediliyor. Bir hareket var. Hatta sonuçta hani ta Polatlı'ya kadar giden bir ordudan söz edeceğiz.
Evet.
Şimdi bu tabii İzmir'de bir İonya devleti kurulma fikri de yavaş yavaş olgunlaşacak. Biraz daha çok ileride.
Çok ileride ama İkilere yaklaşırken.
Peki. Peki o zaman şöyle diyelim, yani Yunanistan'ın iç kamuoyunda bu Küçük Asya seferi nasıl meşrulaştırılıyor?
Şöyle, aslında halk buna zaten hevesli. Yani Megalide ülküsü içerisindeki bütün o risalelerde bu zaten yani ufak ufak aşılandı.
Pişiriliyor.
Evet, yani dolayısıyla Yunan halkına bunu kabul ettirmeme gibi bir durum yok.
Aşılanmış, evet.
Sadece daha sonra solcuların ciddi anlamda bir karşı duruşu olacak. Onlar da emperyalizmin yani vesayeti üzerinden bunu sürdürmek istemediklerinden kaynaklı. Bir de tabii ki kralcılar var. Yani o iç politikada muhalif kesim. Ama yani halk buna çok hevesli. 19'da çok hevesli. 20'den sonraki parametreler değiştiği zaman ufak ufak artık muhalif sesler çıkmaya başlayacak.
Peki Anadolu'nun içlerine doğru hareket edelim fikri ve bunun olgunlaşması nasıl bir süreçten sonra meydana geliyor?
Şöyle, aslında 1920 senesinde Venizelos seçimi kaybettiği zaman, bu da bir şaibeli bir durumdur. Yani bana göre çok şaibeli bir durumdur. Venizelos'ta da birçok açıdan daha sonra işte Vendiris'e yapmış olduğu açıklamayı da kayda almıştım. Belli suçlamalar yapıldı. Yani sen bilerek bizi en zirvedeyken felakete götürecek yolda terk ettin. Yani senin yüzünden oldu bütün bunlar şeklinde. Fakat Venizelos'un orada kendine göre işte açıklamaları var. Şimdi kral geldiği zaman başta da söylediğim gibi yani belli bir hedefi oturtması gerekiyordu ve kendisi de aslında Venizelos'tan aşağı kalır bir siyaset izlemediğini ispatlaması gerekiyordu. Dolayısıyla her defasında Anadolu'nun içlerine doğru gitmek demek Ankara hükümeti olarak bildiğimiz ama tabii ki liderini yani Mustafa Kemal Paşa'yı aslında yok edip alacaklarını alıp evlerine dönmek niyetiydi. Fakat ya o kadar ciddi bir direniş var ki bunu her defasında Sakarya'ya kadar şanslarını deniyorlar biliyorsunuz. Hani Sakarya artık bir kırılma noktası. Bana göre aslında milli mücadelenin yani büyük taarruz tabii ki çok önemli. Ama Sakarya'da her şey aslında o puslu görüntü tamamen sona eriyor. O zamana kadar ki bütün süreçler içerisinde amaç Ankara hükümetini devirmek ve amaç Ankara hükümetini dize getirmek ve tabii ki Mustafa Kemal Paşa'yı yakalamak ve milli mücadelenin sonunu getirmek. Dolayısıyla hep içlere gitme, yani Polatlı'ya kadar gitmelerinin ana sebebi toprak genişletme değil. Biz Kemal'i, yani onların ifadesidir bu, biz Kemal'i esir edelim ve ondan sonra evimize dönelim. Çünkü o dönemde çok önemli bir asker mektubunda yakaladım onu. Küçük Asya'nın canı cehenneme, biz artık evimize gitmek istiyoruz demişti.